Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde beklenen video Ambessa geldi abi. P B A'de oynayacaktım ama müthiş ping olduğu için oynamak istemedim. Karşımızda Aatrox var. Ee, uzun fightlar atarız. Elektrik ver mi girsem? Yenilmez gireceğim. Buradan plate çekeceğim. Aynen bu ürünlerle içeri girelim. Tabii ki flash ve T P ile. Vadiye inişimizi yaptık abi. Bu çocuğa karşı ne alalım? Bence kılıç alalım ya. Bu çocuğun damage'ı fazla. Yaralım bir. Yani inşallah. <laughs> Şimdi şöyle dostlar, Ambessa atılmayı çok seviyor ve Aatrox'u da güzel dodge'layabiliriz. Yani üçüncü vuruşunda mesela ben de atılabilirim vesaire. Burada hani sadece şunu düşünmem gerekiyor. İlk defa oynuyorum Char'ı bu arada şu an sizlerle birlikte. Benim de tecrübe kazanmam gerektiği için şimdi skill'lerini, mekaniklerini daha bilmiyoruz. Yani muhtemelen rezil olabiliriz. O yüzden bu videoyu hani çekerken
Çekerken sahide.
yapılan hatalar herhalde göz ardı edersiniz. Yani Char'ı ilk defa oynuyorum. Şöyle bir durum var. Hangisinin atılma efekti olarak kullanıldığında daha verimli olabileceğini düşünüyorum. Yani W ile mesela dışarıya doğru atılabilir. Böylelikle adamın dış çeperinden vurduğu hasarı absorbe etmiş. Ayrıca orta kısmına da yememiş oluruz. Bu bir alternatif. E ile uzaklaşarak hani hem rakibe slow verebiliriz. Böyle yani E'yi bas geri çık şeklinde olabilir. Onu artık fight sırasında karar vereceğiz. Çünkü hani adamın kafasına her şeyimizi atıp all-in attığımızda kesebiliyor muyuz bilmiyorum. Char'ı da yeni oynadığımız için matchup da bilmiyorum. <laughs> Yani Char'ın zayıflığı ne, gücü ne hiç yani aklımda yok şu anda. Sadece birkaç tane hani fikir var aklımda. Örneğin düz vuruş atmamızı engelleyen char'lar bizi bayağı bozar. Çünkü düz vuruş atamıyorsak biliyorsunuz ki pasifi yenileyemiyoruz. Bu arada teşekkür ederim abi Graves'e. Tanklamıyorsa ben de o zaman bu kadar yardımcı olurum. Çünkü yani orada tanklaması lazım. Bir ormancı olarak dibine girmeniz lazım. Bu şekilde kayıt atmamanız lazım ormancı, eğer leash istiyorsanız. Hemen şurada abi minyonlarımızı alalım. Şimdi öncelikli olarak minyonu bir yatmaya çalışacağım olabildiğince. Hani adamla tabii takasa gireceğim. Tamamdır. Bakınız mesela Q'yu öne doğru atıp geri doğru atıldım. Bu uzaktan Q'larımızı da adamı dürtmek için kullanacağım olabildiğince. Şimdi adamlar bizim ne olduğumuzu bilmediği için. Tamam, şöyle hemen Q'yu atalım, geri doğru çıkalım. Adamın kimi zırhını aldık. Bu arada harika. İkinci W açalım. Adam da iki oldu. E mi açtı acaba ikinci? W mu açtı? Bence E açmıştır ya. Tamamdır. Şöyle bakın W atıldım. Tık Q tık. Bak güzel bir takas attık. Hem W ile hasar absorbe ettim. Hem de gayet güzel bir damage vurdum abi Q'larla. İlk defa bir rakibe karşı oynuyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım şu an oynarken. Tamamdır. Güzel. Sen daha vurayım. Ah, o hiti yemeseydim kuleden çok güzel olacaktı. Çok güzel takas atmıştım ya. Vallahi üzüldüm bak o hiti yediğime şu an. Ölüp burada yapalım mı bu hareketi? Vallahi ben ölürüm diye düşünüyordum ama ölmedim de. Orada ne yaptım arkadaşlar? Burada ölme pahasına girdim. Çünkü şu adam burada zaten flash'ını atacaktı, T P'sini atacaktı. Adamın T P'sini aldık şu anda. Hemen şöyle geri doğru çıkalım. Tamamdır, bay bay. Bize yetişmesi mümkün değil. Minyonları ittiremedim ama olsun. Hemen base'imi atacağım. Ben T P atmadan geri gelebilirim koridora. Onun ise T P'sini almış oldum. Ha, flash T P takası mantıklı mı tartışılır. Ama kill aldık sonuçta yani. Hemen bir tane kazma çekelim. Ekstra bir şey almayacağım. Adamımızda bir şey yok. Şimdi atıla atıla koridora gideceğiz abi. Şöyle tık W E bu arada galiba bir animasyon iptali var abi. Onu çözeceğim. Az sonra. Yani W önce atınca çok odaklanıyor. E W yaptığımızda daha hızlı atılıyor gibi geldi bana. Az sonra bunu deneriz. Şimdi yolda giderken deneyeyim hatta. E basmayacağım. Normalde atılırım öne doğru. Hızlı gitmek için lane'e ama. Tak tak böyle abi lane'e gideriz. Bakalım bak E. Ha yok. <laughs> H yok derken enerjim bitti bu arada. <laughs> Neyse. Deneriz deneriz. Boşluğumuz var video boyunca. Ben eğleniyorum bu arada bu char'la. Çünkü çok güzel bir char. Tak şöyle minyonları alalım. Tamamdır. Şöyle bir geri çıkalım. Aynen. Tak şu minyonu da alayım. Uy bu arada char çok mobil, aşırı hoşuma gitti biliyor musunuz oynarken? Ambessa main olup master'a kasmamız yok mu bir anda? Oha çok vurdu char'a. Char çok vurdu. Lan minyonla kaçırdım. O nasıl vuruyor öyle? Char'ın A D olduğunu unuttum ya arkadaşlar. Benim oynadığım bütün char'lar off tank olduğu için. Şimdi böyle damage vuran <laughs> çok char yok biliyor musun oynadığım? O yüzden böyle bir absürt damage çıkarttı bir anda. Bir kere de şey mesela Gragas'a full A P oynandığı bir dönem vardı, bildiniz mi onu? Lich Boğanlı falan böyle ilk item. O dönemde abi çok vuruyordu char. Rabadon'la falan oynuyordunuz. Yani o kadar fazla vuruyor ki asla kestiremiyordum ne vuracağını. Minyonları keserken sürekli E'yi boşa atıyordum. <laughs> Onu hissettim şu anda. Sadece minyon alırken e, boşluktan do- dolayı hani defansif yetenek olduğu için W kullanıyorum. Genelde dikkat ediyorum böyle hani minyonları son vuruş atmaya. W'nun da odaklama süresi olduğu için biraz bizi bozuyor. Şöyle şu adamın şeyini alacağım bu arada. Tamam. Kemik zırhını aldım uzaktan Q ile. Bu arada, bu char'a karşı kemik zırh girmeyin bu arada arkadaşlar.
Gelebilmek için çok kan döktüm. Menzilimdesin.
Hemen şöyle bir hareket yapsam. Bu arada bak skill'lerimi atmak için adama atıldım. Şu an dönüp vursa bana kazanabilirdi. Mesela son derece kötü oynadım az önce. Çünkü yeteneklerim tamamen şey için. Bu arada o minyon dondurucu şekli ne? Tamam. Lee Sin neredeydi abi? Şu an Lee Sin bilmiyoruz yerini. Biraz dikkatli olmamız lazım. Aa ultim geldi. Tamamdır. Vuracağımızı vurduk. Tak şöyle Q'yu da atalım ekstra. Gayet tatlı. Güzel minyon biçtik bence yani diyorsunuz. Sadece Lee Sin'in yerini öğrensem çok daha rahat oynayacağım oyunu. Bir de minyonları ittirmeyip bu adamla bir limit test yapmam lazım. Ne vuruyorum ne yiyorum. Ama şu ana kadar adama hiç böyle hani ekstra bir hareket falan yapmadım. Sadece bir iki tane skin dodge'lamaya çalıştım. Ona rağmen yani böyle mekanik kullanmamama rağmen çok vuruyor abi char. Tamam şöyle bir üzerine gitsek.
Düşmek yok. Pes etmek yok.
Tamam. Bunu da vuralım. Güzel. Onu yemeseydik iyi olurdu ama yine de sıkıntı yok. Skill'lerimi yanaşmak için kullanıyorum. Orada hata yapıyorum. Hemen şuradan gidip bir erik alayım. altı on beşte erik çıkıyor bilmeyenler için. altı on sekizde falan da çıkar bazen. Bilginiz olsun. Şöyle eriye vurunca kazanıyor muyuz? Oo, eriye vurunca bile enerji kazanıyorsunuz. Harika. Tamam girdik bir takas abi. Takasın sonucunda gittik. Erikleri yiyip canımızı da doldurduk. Bir tane minyon kaçırdım ama olsundu. İki tane kaçırdım neyse. Ama can avantajım var. Öyle düşünün. Yani base atıp gelmiş gibi düşünün şu an beni. Sadece gold'umu harcamadım. Adam bu arada range'den oynuyor. Ben de range'den oynamaya çalışacağım olabildiğince. Herif altı oldu bana sıkıntı çıkartır mı emin değilim ondan. Ufaktan lane'i pushluyorum. Bu arada nasıl pushladım gördünüz mü? Yan tarafa geçip Q vurdum. Hani hilal şeklinde hepsine değsin diye. Sonra Q'yu da böyle olabildiğince fazla hedefe vurmaya çalıştım. Lan Lee Sin'in yeri nerede şu an ya? Yani güzel. Şöyle bir takasa girelim. Bu arada uzaktan Q takaslarıyla çok iyi e, can azaltabiliyorsunuz. Bir de İrelia kanka bu kadar öne geçmeyin ya. Char deniyoruz. Tamamdır. Minyon değdiği için tekrardan yük geldi. Yani burada düz vuruşlarımızı atmamız lazım. Bakın arkadaşlar bu düz vuruşlar çok önemli. Sürekli enerjim bitiyor.
Yani ultiyi direkt başta mı atmalıyım şu anda dive'da bilmiyorum. Tamam. Tamam kanka, anladım. Böyle bir şey yapsam. Kanka bu arada tanklamıştım. Neyse. Teşekkür ederim Grace, beni trollediğin için. Teşekkür ederim Grace. <clears throat> Peki. Bu arada arkadaşlar şuraya kadar yanaştı. Ben girdi zannedip ulti bastım dikkat ettiyseniz. Adam orada öldük abi. Okey. Teşekkür ederiz Grace kardeşim. <laughs> Etrafın görüşünü almadan gank atılmaz bu arada arkadaşlar. Ormancının hatasıydı burası. Ama sıkıntı yok. Şöyle bir avantajımız var. Buraya T P bakacağız şimdi hemen. T P avantajım var. Sadece Aatrox ölmeyebilirdim. Dive'ladık, adam bedava ölmüş oldu. Damage'ım da yetmedi doğal olarak. Çünkü, çünkü ulti açtığında çok fazla can yeniliyor. Ama sıkıntı yok. Plate'e çevirdik en azından. Hani kill'in aradaki farkı kapatacağız. Şöyle hemen bir E basalım. Tamam. Şöyle alan vuralım abi olabildiğince. Bütün yeteneklerimi attım. O kadar iyi pushlayamıyor şu an. Ya da ben güzel kullanmamış olabilirim yeteneklerimi, o da var. İkinci E fullleyeceğiz. Ah. Öne doğru atıldım. Plate'i patlatamadık. Tamam, sıkıntı yok. Lan şu an bak. Vurmuyordu minyonlar Aatrox. Şu plate'i aldım tamam. <laughs> Hayır, korkuyorum arkadan Lee Sin çıkacak diye. Şuraya bir görüş atalım. Aatrox kardeşim kule altına tıkladı. Geziyor oyunda.
Geri alıyorum o kadar.
Kule altından bu arada minyonları uzaktan şöyle alabiliyorsunuz. Gördünüz mü? Gayet iyi. Dediğim gibi çarın mekaniklerini çözmemiz lazım. Zaman lazım ama hallederiz. Bu arada eşyam bitecek. Bir sonraki wave'i de pushlayıp rest alacağım. Tamamdır. Adam delleniyor bu arada şu an ya.
Beni küçümseyen ne kadar yanıldıklarını
Adam takasa giriyor. Tak. Geri çıkıyorum falan. Tamamdır. Adam skill'lerini dodge'layabiliyoruz abi gayet. Şimdi lane'i pushladım. Base'imi atıyorum, itemimi bitireceğim. Ve kararmayı aldığım için artık adamın sadece bir tane çizme var. Bende kararma var. Güzel. Base'imi de bozamadı. Bunu aldım. Tamam bak gördünüz mü bu arada W nasıl attığını serice E'den sonra? Gayet güzel. Arabalı minyona base'imizi atmış olduk. Hızlı bir şekilde abi lane'e gidiyoruz şu an. Aatrox pushluyor ama o kadar hızlı pushlayamaz. Bak tekrar göstereceğim şimdi E W kombosunu. Bakın. Gelsin. Bak E ile atıldım. Tak. Sonra W attım. W'nin odaklama süresi kısaldı sanki, fark ettiniz mi? Şöyle bir ult denemesi. Mükemmel. Ah, Q'yu çok kötü kullandım. İçinden de çıkamadım. İğrenç oynadım bu arada ya. O kadar iğrenç oynadım ki yani o Q'nun o hasarlarını falan. Of of çok kötü oynadım. Gerçi çok kötü oynadım niye diyorum ki abi, sanki çarı biliyorum ben ya. Q ile şeyini bozacağım, base'ini bozacağım. Gördüğünüz gibi. Adam bu arada öne geçti ya, çok canım sıkıldı ona. Bir de ilk eşya bu şeyi alınca çizmeyi damage'ımız bayağı düştü. Oo, bu arada bu arada damage gördünüz mü? Abi bizim olayımız Q. O Q'yu kaçırmayacaktım demek ki ben. Adam kule altından kalacak mı? Kalacak. Okey. Kalsın. Zaten can yenilememiz var şeyden. Tamam. Hop. Kalkan alalım.
Rakipsizim.
Ah, Q basamadım. Enerji bittiği için. Şu an burada dive'larım ben bu çocuğa.
Aa, öyle mi oluyor lan o? <laughs> Şu atılmasını çözemedim bak çarın. Atılmaları yüzünden kuleden iki tane hit yedim. <laughs> Şimdi mekanikten çözmeye çalışıyorum ufak ufak, durun. Alttan alın beni. Şurada base atmam lazım. Canım çok azaldı. Benim hatam ama sıkıntı yok. Çarı keşfederken olur böyle şeyler. Ee, biz de buradan ne alalım, bunu mu alsak? Bir tane dikenli yelek aslında güzel olabilir. Şuradan şöyle yapalım. Sonra dikenli yeleğe ufaktan gidelim. Bir tane de kırmızı ward alayım mı? Arabalı değil bu arada. Plate kaybettik. Neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Çözeceğiz abi, çözeceğiz. Orada ulti tutturdum. Normalde ultiyi galiba kaçarken atsak daha mantıklı gibi geldi bana. Aatrox bu arada fena oynamıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Hani az önce o kill'i verdik ya, bak adam dönüşünü yaptı. Şu an e, adama karşı daha rahat oynayamıyoruz. O ikinci plate zorlayamazsın bu arada. Şu an bu saygısızlık, onu söyleyeyim. Şimdi base atmadı arkadaşlar. Bu gold'u harcayamadı. X P önüme geçti. Tek sıkıntı o. Dediğim gibi o çarı bilmememizin azizliği. Tamamdır. Uzaklaştık. Gayet güzel. Mükemmel. Q'muz dönüyor.
Bedenlerimiz tükense de
Ah, o Q'yu kaçırmamam lazım işte. O Q'yu kaçırmayacağım abi. Ha, her şeyi yapacaksın, o Q'yu kaçırmayacaksın. O Q'yu çok temiz kullanmanız lazım. Tamamdır. Kalkandan şeyi aldık. Gayet güzel. Tamam. Şöyle bir şey yapsak. Tamam, tak. Of of of. Çok temiz oynadım bak burayı. Burayı çok temiz oynadım şimdi. Gençler. Dürüst olalım. Tamam. Yapıştır oğlum. Şu an Aatrox şey diyor. Oğlum bu çar nasıl çar ya? Bura, vurmayacağım. Vurmayın. Vurmayın. Ah, patlatamadım plate'i, neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Adamın kurdu vardı, çok fazla plate aldı. Hemen şuraya pushlayalım abi. Gayet güzel.
Dediğin tırnaklarınla kazıyarak
Bunu Q ile alacağım. O yüzden geri çıkıyorum. Bu arada atıla atıla kulenin altından çıktım ya. Müthiş çar. Orada ulti tutturduğum için abi güzel bir sindir hasar vurdum. İkinci Q tutturacaksınız arkadaşlar. Bakın bu kural gibi bir şey. İlk Q bir şekilde tutuyor ama ikinci Q çok çok kritik. Dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ee, karabalta mı yapalım? Ya da ağır yara. Dur lan ağır yara. Bir tane dikenli yelek çekelim. Üzerimizde dursun mu? Dursun. Dikenli yelek olsun abi. Şu anda çizmek için bir tane zırh alalım. Let's go. Şimdi ağır yara şart burada ama itemi botla bitirmek çok önemli. Özellikle top lane oynuyorsanız arkadaşlar, ben şu an çarı denediğim için umursamıyorum ama ilk eşyanız falan bot olmalı. Bilginiz olsun. Adam bu arada yine koridoru hızlı ittirdi. Kuleye vurmaya geliyor. Bu sefer enerjimi kullanmayacağım burada yolda. Eğer yanaşırsa vuracağım derken bu sefer de adam gelmedi. Botta bir olay var. T P baksam mı acaba oraya? Bot dörtlemişler. Bu arada oyun eşit geçiyor. Güzel bizim için. Hemen koridoru pushlayalım, buradan plate alalım derken dakika on dört oldu. Hemen şöyle kırmızı ward'umuzu atalım. Aatrox'un görüşünü kıralım. Aatrox bu arada kanka kule altında oynuyorsun zaten. Buraya niye ward atıyorsun? Arkadaşlar atmayın. Hatalı bu oyun bu.
Ahmaktın.
Tak güzel. Bak bak vurduğu hasar bak, iki yüz yirmi beş vuruyor abi. Şöyle bir şey yapsak. Gayet güzel bu arada. Ah, düz vuruş atamadım. Adamın range daha fazla benden. Kedi kuyruğu gibi düz vuruşumuz olduğu için abi. Yani range falan kazanınca ben böyle bir şey oldum. Ben dedim tamam ya, burası okey. Şöyle canımızı dolduralım. Bu arada pasiflerle sürekli canınızı doldurabiliyorsunuz abi bakın. Minyonlara vura vura. Skill'lerinizi sürekli minyon, canınızı doldurabiliyorsunuz. Bu yüzden skill'lerinizi atmaktan çekinmeyin. Özellikle koridorda baskınsanız. Tamam, Q'yu kaçırdı. Tamam. Şöyle bir şey yapsak. Ah, Q tutturamadım. O Q'yu tuttursam ulti yapıştıracağım kafasına adamın. Ama adamın ultisini aldık, okey. İyisin geliyor.
Çok yarın var.
Şöyle bir şey yapsam.
Şu haline harcan.
Mükemmel.
Tamam. Yapabilirim. Ah be, W bastı adam ama bu çok unlucky ya. Yok, yetişemedim. İrelia baitliyorum.
Zeka, emek ve çelikle kaderimi şekillendir.
Kanka flash'a ne gerek var bu oğlum? Bu arada çok temiz oynadım arkadaşlar. Ama gördünüz yani orada o gelen W çok unlucky'ydi. Bir de daha pasifimi kestiremiyorum abi. Yani üzerine pasif varmış. Devam etsem keseceğim adamı. Güzel T P kanka.
Sayısız savaştan
Hem base'imizi atalım ya da kesiyor muyum hatta o T P acaba? Hem base'imizi atalım. Burada bu arada şuraya gelebilirim. Draven çok güçlü şu an, ben de güçlüyüm. Bunu aldım. Bence bir sonraki eşya karabalta yani net. Şöyle şunları alalım. beş tane ping atıyorum Draven.
piyonların bile bir rolü vardır. Denk değiliz.
Tamam.
Diz çök.
Adamlar flash'ını aldı. Yani Draven kanka sadece yürüyecektin adamların üzerine ya. Tek yapman gereken buydu. Yani bana T P mi attı? Şu an hiçbir şey kazanamadım. Çok sinirlendim bak. Graves'e ping atıyorum arkadaşlar. Burada adam e, şu an kuleye vuracak. Ben de mid'e uğrayıp top'a çıkmak istiyorum. Bir de bir, bir wave tut diyecektim.
Menzilimdesin.
Cassiopeia kanka hiç mi oyunu seyretmiyorsun? İrelia de seyretmiyormuş abi. Sadece Cassiopeia değil.
Savaşa hep hazır olacak.
Aynen. Aynen kanka. <laughs> Shutdown verdi bir de adama. İnanılmaz ya. Neyse çarı öğreniyorum dua edin. Şu an var ya bak, normalde böyle bir oyun olsa tilt olurum yani. Draven oyunu izlemiyor. Irelia oyunu izlemiyor. Cassiopeia hiç izlemiyor. Maçta kimse oyun izlemiyor abi. Ve top'tan kuleyi vereceğiz bu yüzden. Neyse en azından bottan kule alacağız falan. Şunu al. Buradan ne alalım canlar? Karabalta'ya gideceğiz ufaktan. Skill düz vuruş şeklinde oynarsanız gerçekten çok rahat ediyorsunuz. Sadece atılmaları çözemedim abi. Biraz atılırken kötü atılıyorum. Şöyle yapalım bakın. Hepsini bir araya topladık. Q, tak.
Toprak.
Q. E, E. Koridorda bu şekilde pushluyor. Biraz minyonları şöyle proxylemeniz lazım. Şu şekilde alması lazım.
Yanıldıklarını
Hemen artık iki eğrizden bayağı koridor rahat itiyor. Bizlere de beceremedik ilk seviyelerde. Şimdi burada abi adamların hepsi S S. Cassiopeia bana dönüyor. Zaten tahmin etmiştim yani bana döneceğini. Yürümedim dikkat ettiyseniz. Durdum orada bir. Durmamın sebebi ne? Şu an muhtemelen vade alınıyor olabilir. Yani şu an Graves biraz oyunu görmesi lazım abi Graves'in.
her şey ailem için.
Tamam bekliyorum abi. Şu an vade girecekti adamlar. Ben oraya ward attım. Vadeden çıktı Allah'tan çocuk. Buraya pushlayıp çıkmam lazım. Tamamdır. Burayı ittirdik. Hepsi mid'e gitmiş. Harika. Hemen top'tan push alıyoruz. Ve kuleye vuruyoruz abi. Aatrox bana döndü. Cassiopeia döner mi acaba bana? Hepsi mid'de. Tamam şu anda Aatrox buraya gelebilir. Şöyle görüş atayım. Tahrip atılıp çıkayım buradan. Aatrox gelmiyor. Gelme kanka. Sıkıntı yok benim için. Bu arada kuleye çalışıyor mu pasifim? Çalışıyor.
Kipsizim.
Arkadaşlar kuleye pasif çalışıyor. Tamamdır. Şu an beni kapatıyorlar mı? Buradan push'u aldım. Kuleye de vurdum için abi rahat rahat buraya gidebilirim ben şimdi.
Çocukluğumdan beri oyunda
Arkadan çıktım. Şu an biliyorlar beni artık. Rakip gördü. Çok güzel yerdeyim. Rakip görmesine rağmen çok iyi yerdeyim. Jinx mesela kapandı şu anda.
Tamam. Tak. Kaçamazsın kanka dediği gibi.
Aldırma Şiro.
Cassiopeia çok engelliyor beni.
Acı olacak.
Şu an counter'ımı buldum bu arada direkt. Draven'ın yanına duruyorum. Şu Lee Sin arkadan gelip kesmesin diye. Ön tarafından keserler. Tamam, Lee Sin arkada. Orayı kestiniz mi? Saldım bu arada kestiniz diye. Bir tane vursam atılacağım. Atılamadım. Yok abi, kıpırdayamıyorum. Atılamıyorum ya. Atılamadığım için de zorladı beni bayağı. Skin dönmesini bekliyorum sadece.
Korkusuzca yüzleştin.
Devam et. Devam et, oynadım. Devam et. W gelmişti ama neyse. Bu arada arkadaşlar burayı daha iyi oynamazlar herhalde. Fight tek başıma taşıdığım gibi bir şey oldu yani. Fena iğrenç oynadılar. Dar alana girdiler ve Cassiopeia o kadar bozuyor ki beni yani. Bu arada bu hepsi hileden reportlayacağım. <laughs> Cassiopeia'yı gördün mü arkadaşlar? Hileden reportlamadan asla durmam. Şimdi hatalarımızı söyleyelim bu arada. Karakteri çözmeye çalıştığımız için çok oyuna odaklanmıyorum. Sadece karaktere odaklanıyorum. Base atmam gerekiyordu fight'tan önce. Eşya almadan geldim buraya. Iy, ıy. Pyke'ın oynayışa bak bu arada. Doğal olarak orada hani biz kaybeden olduk. Hmm, çok öne geçti bu çocuk ya. Neyse. Bu arada güzel can çektik. Bir anda o fight'ta bir canlı oynadık, farkında mısınız? Hemen şöyle bakalım. Adamlar full A D. Bir tek Cassiopeia var. Ee, ölümün dansı bence buraya yakışır ya. Direkt şuradan kazmayı alarak başlayalım. Üzerinde gold varken her zaman bunu alıyorum. Sonra bunu alırız veya bunu alırız. Sonra da eşya bitiririz direkt. Orada fight çıkacak gibi duruyor. Biraz gözüm o tarafta. T P atmak istiyorum ama gerek yok gibi. Şu anlık yok en azından. Bu çara bir Merkür gerekiyor gibi arkadaşlar, bu bilginiz olsun. Mid bir mi gidecek? Mid bir gitsin, biz top tier iki alalım. Nasıl plan? Şu an burada bunların hepsi S S. Korkuyorum. Bana gelirler diye. Aatrox burada, tamam. Tamam, şöyle uzaklaşalım. Aynen, tahmin etmiştim zaten geleceğini.
Ruhlarımız savaşacak.
Yani biraz zor bizim için. Şöyle bir kite'laya kite'laya çıkalım geriye ama Cassiopeia geliyor. Buraya kite'layamam, oynamam lazım. Tamam. Ama Cassiopeia gelmiyormuş. Hemen şöyle bir şey yapsam. Görmüyorum. Fog of War'da adam. Kanka bu ne ya? Bu ne oğlum? Bir buçuk eşya. Oğlum delirdi çark eşyada. Şaka mısın sen? Resmen damage çıkartamadılar bana. Hissettiniz mi onu? Bu arada orada arkadaşlar Lee Sin'e odaklamamın sebebi Aatrox'ta can yenilemesi. Aatrox'ta ağır yara vardı. Tamam. Gel kanka. Hmm, saygısızlık. Hiç sevmem. Az önce tamamen dar alanda olduğu için kazandın kardeşim. Arkadaşlar bu arada Lee Sin'in üzerinde ağır yara yok. Bu çocukta ağır yara var. Buna vursam can yenileyemeyecektim. O yüzden Lee Sin'e odaklandım daha fazla hasar tanklamak için. Bilginiz olsun. Şimdi bakın burada bak pasifler nasıl çalışıyor görüyor musunuz bak. İki yüküm geldi, ikisini patlattım kuleye mesela. Senin gibi karakterin. Çünkü bilmiyorlar ya karakterin gücünü. O yüzden senin gibi karakterin. Ha, botta olay var. Bu arada dört on iki. Ha, Pyke çok kötü oynuyormuş. O yüzden botta bu kadar ezilmişiz biz. Hemen aldık abi bunu. T P bakmayacağım şu anda. Gerek yok. Şöyle bir fantazi yapsam. Ah ah ah. Tarihimin süresi kaç saniye?
Hem gücümün kaynağı hem de en büyük zayıf.
Şöyle hemen çıkalım. Baksana abi kule altından nereye geldim ya. Kafayı yiyeceğim. Bu çar fazla bozuk ya. Tarih patlatıp çıkacağım ama Cassiopeia geliyor şu an buraya. Lee'sine bak, salmıyor beni. Aatrox da döndü buraya. Tamam, üç kişi beni tutarlar. Oraya engel olmam. Ama iki kişi tutamıyorlarmış, gördük. Cassiopeia'yı da bir yerde kapatırsam direkt yapıştırıyorum. Takım geliyor arkamda ama ben o Cassiopeia'ya yetişemem bu arada, beni kayıtlar.
Ejderhanlarımla oyna.
Gel bakalım. Pyke'a güvendim. Doğru mu yaptım acaba ya? Mükemmel. Pyke'tan müthiş bir ulti geldi. İnanılmaz abi. Galiba Pyke oyuncu ya. Şöyle bir oynasak buraya. O ne kanka? Bu arada arkadaşlar bir ağır yara alın bu çara. Bu çara görüyorsanız bir ağır yara alın. Çünkü play yapıyor. Ağır yara yoksa. Tamam, şöyle atıla atıla geri doğru çıkıyoruz. Jinx'e gitmeye çalışıyorum şu an. Kıpırdayamıyorum yerimde ama olsun.
Elinde can vereceksin.
Şöyle atılırsam diğer atılmalarım gelecek.
Denk değiliz.
Şöyle yapsam.
Ezip geçecek.
Oo, kapattım mesafe.
Da ailesine
Şöyle bir şey yapsam. Ah be, N T'ydi bu arada. N T'ydi bu arada orası. Orası N T'ydi abi. Yani şuraya doğru flash attığını düşündüm. N T'ydi. Tek deneme hakkım vardı, onu denedim. Ki oraya gayet playledim yani, dikkat etseniz. Minyonlara vura vura böyle pasif getirdim. Enerji getirdim. Atıla atıla gittim oraya. <laughs> Bu arada aşırı keyifli çar arkadaşlar. Yemin ediyorum mainleyesim geldi. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bu build çok güçlü. Onu da söyleyeyim. Şunu satalım. Bir tane Sterak yapalım buraya. Bak çiçek gibi olur buraya Sterak. Sterak aldıktan sonra tutamazlar beni, onu da söyleyeyim. Bir de yani mekaniklerini çözmeye başladım yavaş yavaş. Şu an yani bayağı hani daha rahat oynuyorum oyunu. Ben tanklıyorum. Mesela Leon'u orada kestiler. Ben tanklıyorum. Leon öldü, ben ölmedim hala. Haritada bir de boş boş geziyorlar. Mesela Graves hiçbir işe yaramıyor şu anda. Pyke yok yani oyunda adam. Aksine fitliyor milleti. Yani şu anda Irelia'yı daha maçta görmedim. One v'den koyuyor gibi bir şeyim. Bilmiyorum sizler izlerken aynı şeyi hissediyor musunuz ama. Bottan tier iki alınması lazım. T P'm yok, o yüzden Baron tarafında olmak için topta oynayacağım. Şöyle bir görüş alalım. Tamam. Ejder aldı adamlar Allah'tan.
Vereceğim çok yarın var.
Pyke on dördüncü kez ölüyor. Dayanamadı kardeşim. Çekme adamı, niye kendi çek? Peki. Sadece hero deneyen tek kişi ben değilmişim. Pyke oyunu sil kankam. <laughs> Buradan base'imi atayım.
Zeka, emek
Bana geliyorlar bence. Ya da atmayayım. Tamam, baskı uygulayayım buradan. Şuraya bir bir kişi minyon kesecek mi burada? Ben Baron'a bir görüş alayım abi. Ne olur ne olmaz. Cassiopeia var. Çok hızlı alırlar. Bir görüşümüz her zaman olsun burada. Aa, arkalardan çıktım bir anda. Aatrox da yok. Ama T P'si olabilir. Draven yok. Tek sıkıntı o.
Sayısız savaştan galip çıktım.
Tamam. Çok ileride bu arada Cassiopeia. Geldim. Cassiopeia'nın arkasındayım.
Tamam. Beni tuttu ama sıkıntı yok. İrelia tutuyor onu. Önüne geçiyorum.
Eski ilahlar burayı terk etti.
Önüne geçiyorum İrelia'nın.
Piyonlarım bile
Q attım. Bu arada İrelia'yı bayağı tuttum burada ya. Kıpırdayabilir miyim? Tamam, harikasın. Devam. Bu arada direkt bir v dokuz burası. Direkt bir v dokuz hem de. Şöyle bir şey yapsam. Gene tutamadım. Ben bunu niye köründen deneyip duruyorum sürekli? Bir tane vursam atılacağım. Tamamdır. Baron geldim. Baron gelmeleri lazım şu anda. Draven orayı işaretliyor. Ben tek başıma girsem alabilir miyim bilmiyorum ama. Biraz zor gibi.
Senden daha
Neyse Allah'tan buraya girince ben Draven geldi. Ama burayı tanklayamayabilirim şu anda. Öyle bir sıkıntı var. Yani burayı şu an alamazsak mesela tamamen Draven hatası. Hem tamamen yani. Bu arada Karan Somuş'un var, sen tankla. Tamam, W'm döndü, geldim.
Bana ait olanı geri alıyorum o kadar.
Pyke'ı tanklatmaya çalışıyorum. Oo. Vallahi öldüm zannettim biliyor musunuz? Tamamdır. Hemen base'imizi koyalım. Yani tamamen Draven hatasıydı burası. Allah'tan kurtulduk. Jinx'in de ultisi değmedi. Sera bittik. Abi bu arada şu an aşırı güçlüyüm ya. Şu an direkt yani Cassiopeia bir tek sıkıntı çıkartacak kişi bana. Onun dışında kimse sorun çıkartmaz. İrelia'nın bota gitmemesi lazım. Benim gitmem gerekiyor. Çünkü T P'm var. Mükemmel bir ulti bu arada Leona'dan. Yani harika bir ulti yani. Bu arada Leona'nın olduğu oyunda ben niye bu itemi aldım? Şöyle bir şey yapsam. Tuttum. Ama tekim ben burada. Ay ben burada ne yapıyorum? Satıyorum şu an burayı. Yok, satmıyormuşum. Tamam. Şöyle atıla atıla yetişeceğim derken beni ittirdi. Devam ediyorum atılmaya.
Atalarım, duyun kükrememizi.
Bunu dodge'ladım. Atılmam kalmadı. Tamam. Şöyle bir şey yapsak. Bir tane vurmam lazım. W gelmesi lazım. Aynen. Harika. Bu arada kalkan çok hızlı dönüyor arkadaşlar late game'de.
Şey, aile.
Onu da söyleyeyim yani. Şu an mesela bu canla play yaparım ben buraya. Hop W. W kalkanı anında almanız çok iyi O P. Yani her hasara direkt dodge'layabiliyorum anında. Bak tak kalkan geldi, görüyor musunuz? Bak güya hasar yedim kuleden. Ay. Allah'tan ölmedim.
Huzurla yaşamak için
Tamam, ben burada base atayım. Base T P yapacağım. Ben buraya ward attım.
atıştırmalık çıtır bir şeyler var mı bakalım?
Base T P yapacağım ama öldünüz mü? Şuraya T P attım. Neye kaçıyorsun kanka acaba? Neye kaçıyorsun Graves ya? Evet Graves kanka sen kaç. Boş ver. Sen boş ver kanka, sen kaç.
Rakipsiz.
Şöyle bir şey yapsam. Mükemmel. Ama Lee Sin geldi.
Sefil.
Decent tutabilir miyim onu? Şöyle bir şey yapsam.
Aileme laf et.
Kanka atılamıyorum. Orada, ortada duvar var burada. Duvardan atılamıyor muyum lan ben? Yeni fark ettim onu. Bitir kanka bitir. Seni yapanı. <laughs> Neyse küfür dedik abi. Hemen şuraya alalım hızlıca. Elimize sağlık. Bence temiz performans.
Çocukluğumdan beri ölüme aşinayım. Büyük babam sağ olsun.
Tamamdır. Tak. elli gol alamadım. Minyonlar çaldı. Elimize sağlık, çok güzel bir oyundu ve Ambessa'yı o kadar beğendim ki. Arka arkaya on tane video atmak istiyorum şu an size. Tabii ki abi burada Honor'u kime vereceğiz? Kimseye. <laughs> Abi bir şey değil mi? Graves çok kötü oynadı. Irelia güya öndeydi ama oyun boyu görmedik. Draven bir şey yaptı mı bilmiyorum. Biraz A F K'ydı sanki o da. Pyke direkt fitliyordu. Yani direkt bir v dokuz koyduk. Char'ın bu potansiyeli var abi. Net bir şekilde rakibin carry'lerine çok rahat ulaşıyorsunuz. Leona C C atıyor, o ittiriyor, Aatrox kaldırıyor. Arada ben birini kesiyorum. Yani aşırı iyi abi. Ve şunu net söylüyorum. Lan dur, yanlış çıktık karşılaşmalardan. Heh. Ve net söylüyorum abi, o Q'yu kaçırdığınız zaman char'dan damage çıkmıyor. Bak bilginiz olsun. E'den damage yok. W'dan bir miktar damage geliyor. Öyle çok yüksek bir rakamı yok kesinlikle. Hani üzerinde yazdığına falan bakmayın yani. Şu kadar vuruyor, bu kadar vuruyor. Ultinin de ana bir hasarı yok. Ultinin maksadı C C uygulamak, arkadaki hedefe ulaşmak ve birazcık hasar vermek. Ultinin en büyük olayı pasifi. Net söylüyorum. Can yenileme ve zırh delme. Tamamen olayı bu. Kesinlikle kesinlikle char'ın damage'ını siz de gördünüz. Q'dan geldiğini görebiliyorsunuz. Q'nuzu sakın ama sakın mesafe için kullanmayın. E'yi mesafe için atın. W'yi atın. Ama adamın dibine girdiğinizde Q'yu vuramıyorsanız kesemiyorsunuz arkadaşlar. Ben burada overfed olduğum için kesebiliyordum. Ya da rakipler çok kırılgan olduğunda kesebilirsiniz. Bunu da belirteyim. on dört dört onluk bir performans. Çok iyi damage çıkarttık. on yedi bin altın kazanmışız. Yaklaşabilen yok arkadaşlar. Tek bir Draven varmış burada. O da pasifinden çok fazla altın kazanıyor. Gayet normal. Hemen damage'a bakalım. elli beş K. Çiçek gibi abi. Çiçek gibi. Asker gibi damage vurmuşuz. Bu maç net lose'du bu arada. Yani gerçekten iyi çevirdik. Cassiopeia bu maçı taşırdı. Sevdim abi char'ı. Yani tek yorumum bu. Char'la alakalı sevdim. Deneyin diyemem. Düşük elo'daki dostlarımız bence uzak dursunlar. Yani ben mesela şu anda Ambessa'da oynadığım için karşıma bir Ambessa gelirse feci cezalandırırım. Direkt çözdüm yani ne olduğunu. Q'yu kaçırdığı anda bana hasar vuramıyor abi. Hasar tanklayabilir. Mobilitesi yüksek olabilir ama Q'yu kaçırdığı anda char damage'sız. Alırsanız karşıma tokatlarım. Baştan uyandırayım. <laughs> O yüzden de düşük elo'daki dostlar birazcık mobildir. Yasuo'nun yan versiyonu gibi bir şey. Bence oynamayın derim ama tabii lafımı dinlemeyecek, yine oynayacaksınız. Onu da siz bilirsiniz artık. Diyelim ve lafı uzatmayalım. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.